Size günaydınlar çocuklar. Nasılsınız bakalım? Bugün derse hazır mıyız? Aslında bugün bildiğimiz şeyleri öğreniyoruz. Mesela neler? Hani siz saymaları çok seviyorsunuz ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İkişer ikişer sayıyorsunuz ya. Bugün de bu saymalar nereden çıktı? Bunlara nasıl şekiller verildi? Nasıl semboller verildi? Önce bunları öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin sıfırdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a kadar saydım. Bunlar sayma sayısı. Ama bütün sayılarında böyle şekillerini veren, onları ifade eden asıl ilk semboller. Örneğin bir şey yazacağım ben. 1, bir de 5'i getireyim buraya. 5. Ne oldu bunun adı? 15. Veya 6'yı getireyim buraya. 6. 7'yi getireyim. 7. Ne oldu? 67. Veya 1, 2. Ne oldu? 12. Burada gördüğünüz semboller sıfırdan başlayıp 9'a kadar rakam. Rakam. Ama bunların birleşmesinden elde edilenler sayı. Aynı zamanda sıfırdan başladığımız 9'a kadar olan şeyler sayı, sayma sayısıdır. Hem sayı hem rakam. Ama bundan sonra 10 oluşturacağım. 10 için buradan kimden faydalanabilirim? 1'i alıyorum buraya. Buradan da 0 alıyorum. 10. 11 sayma sayısı. Ama 0 rakam, 1 rakam, 2 rakam, 3 rakam, 4 rakam, 5 rakam, 6 rakam, 7 de rakam, 8 de rakam, 9 da rakam. Peki başka bir sayı elde edeyim. Çünkü rakamlardan sayıları çekiyorum. 3. 3 tek başına aynı zamanda sayı olabiliyor. Örneğin 8 tek başına sayı olabiliyor. Şimdi 7'yi çektim. 7'yi aldım buraya. Bir de neyi alayım, neyi alayım? Dur 4 alayım, böyle buraya getireyim. 4. Kocaman 74 bir sayı oldu. Sayı, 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 sayı oldu aynı zamanda rakam ama bu da sayı, bu da sayı, bu da sayı. Şimdi yukarıdakilerin hepsi rakam ve diğer adları sayı. Neden? Bunlardan biz nesnelerin ne kadar olduğunu gösterebileceğimizi ifade eden semboller oluşturuyoruz. Örneğin 6 tane simit. Kaç tane simit? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane simit. Bu kadar. Herkese iyi günler.